Peki diyeceksiniz ki o zaman Enerya nedir? Şimdi biz bugüne kadar bu gördüklerinizin içinde 430 milyon lira harcayarak yaptığımız 11 ildeki gaz dağıtım işimiz vardı. Şimdi yenilenebilir enerjide olacağız. Rüzgarda ve güneşte. Bunun yanında doğal gazın faydalarından daha da oteller ve sanayi kuruluşları veya çok büyük siteler faydalansın diye bu kojenerasyon ve trijenerasyon diye biliyorsunuz doğal gazla çalışan bir nevi jeneratör var. Bunun da anlaşmalarını tamamladık. Bunu da Türkiye'de dağıtım ve satışına başlayacağız. Böylece birçok özellikle güneydeki otellerimizin kendi enerjisini de yani aynı boru hattından hem elektriği bir nevi hem de gazını alsın istiyoruz. Onun için bunu da ekleyeceğiz. Böyle bakınca biz aslında enerji dünyasına, yani enerji ve gazdan oluşan şirket ismimizde gazın ötesine geçip tüm Türkiye'ye enerji hizmeti sunacağımız için biz enerji dünyasına giriyoruz. Enerji dünyasında olacağız diye düşündük ve dünyanın da büyüsünü atıp yağsını aldık. Böylece enerjiyle dünyanın yağsını birleştirip Enerya'yı yarattık. Bundan sonra bu markayla yani o one stop shopping dedikleri tek noktadan tüm enerji ihtiyacını çözen şirket olmayı hedefliyoruz. Bu markamızda gördüğünüz gibi 5 tane de değişik sembol var. Hani bu markayı nereden buldunuz derseniz bu 5 tane değişik sembol aslında ileride daha da çok göreceğiniz hepsinin birer anlamı var. Yaptığımız her işin arkasında bir mühendislik, bir anlam var. Bunun da arkasında bir anlam var. Bunu size açıklamak istiyorum. Gerçi tahminlerinizi soracaktım ama çok vaktinizi almayayım diye. Sembollerden bu kare gibi olan suyu temsil ediyor. Bu aslında hidroelektrik enerjiyi de temsil ediyor. Ki biz şu anda rüzgar ve güneşte olacağız ama bu da bir enerji çeşidi. Artı ileride biz bir dağıtımcıyız. Bugün gaz dağıtıyoruz. Borunun içinden gaz geçiriyoruz. İleride açıldığında borunun içinden su da geçirerek su dağıtımı da yapabiliriz diye bir hedefimiz var. Buna da her an hazır bekliyoruz. Yine ilklerden biri olmayı planlıyoruz. Rüzgarda dediğim gibi zaten kurulu gücümüz var. Bunu arttırarak devam edeceğiz. Bu amblem de rüzgarı temsil ediyor. Biraz boynuz gibi ama. Doğalgaz zaten bizim ana işimizdi bugüne kadar. O bizim ivmemiz, rüzgarımız aslında yine enerjik olarak arkamızdaki rüzgar en iyi ve en büyük bildiğimiz işlerden biri. Bunun yanında dediğim gibi elektrik ticaretine giriyoruz. Toptan elektrik dağıtımı yapacağız. Ki biliyorsunuz Türkiye'de 2013 yılında, şimdi değişik daha da düşecektir. Bayağı rekabete açıldı ve ayda 150 liranın, sizlere de bakın aklınızda olsun, 150 liranın üzerinde elektrik kullanan her ev aslında serbesttir. İstediği yerden alım yapabilir pazarlıklar.
Ve güneş. Dediğim gibi biz güneşi aslında patlayacak, yani patlayacak derken iyi anlamda patlayacak bir sektör olarak görüyoruz. Geleceğin sektörü diye görüyoruz. Şu an maliyetler son 4-5 yılda hani elektrik üretim güneşten maliyetleri hızla düşmekte. Hakikaten inanılmaz bir hızla düşüyor. Bu bilgisayarların ilk çıktığı günlere benziyor. Daha da verim artışıyla şu anda çok kullanılabilir bir hale geldi. Hani geri ödeme süresi makul bir seviyeye geldi. Bu gittikçe iyileşeceği için bu alanın hani göreceğiz ki 4-5 sene sonra hakikaten çok önemli bir alan olacak. Dediğim gibi hani Almanlar o kadar 35 bin üretirken Türkiye'de daha sayılar bile tekli hanelerdeyken önümüzde çok büyük bir potansiyel var. Bizim bu 5 amblemimizin aslında açılımı da bu. Yine arkasında içimizdeki hırs ve enerjiyi dışarıya vuracağımız önümüzdeki yıllarda bu sembolleri temsil eden sektörlerde olacağız. Evet, sonunda da bu 5 sembolü birleştirdiğimiz enerji ve dünyayı, enerji dünyasına servis veren Enerya'yı bugün sizlerle birlikte tüm Türkiye'ye duyurmuş oluyoruz.
Enerjinin başını dünyanın sonu mu?
Enerya'nın hani bunlara markayı değiştirmek çok kolay ama aslında iş önce kendinizi, zihninizi değiştirmekten başlıyor. Biz bunun için 800 bin haneye de gidiyoruz. Hani hepimiz sonuçta birer gaz ve elektrik kullanıcısıyız. Hani sonunda bir şirketiz ama hepimiz bunda hızın, daha temiz olmanın, daha akıllı olmanın ve daha kolay ulaşılabilir olmanın önemini biliyoruz. Onun için kendimize, aklımıza biz daha temiz olacağımızı, daha şeffaf, yani temiz derken sadece temiz enerji değil, daha şeffaf olacağımızı, her şeyi herkesle paylaşacak kadar doğru yapacağımızı, daha akılcı, yani daha pratik ve kolay çözümler sunacağımızı ve çok daha ulaşılabilir, yani her yaşta insanın ulaşabileceği, anlayabileceği bir yapıya geçiyoruz. Bunun için bilişim altyapımıza da bunların haricinde çok ciddi bir yatırım yapıyoruz. Dünya markalarıyla çalışıyoruz. Hatta dünya markalarının, yani bunu gururla söylüyorum, dünyada bazı ilk uygulamalarını Türkiye'de yapıyoruz. Bundan sonra ellerinde iPad'lerle gezen, sizlerin her gün evinize gelip gaz okuyan her ay, arkadaşların elinde çok daha gelişmiş aletlerle çok daha hızlı servis verdiğini ve Türkiye'de bir ilki yaptığımızı göreceksiniz.
Böylece 2018 yılında yine dolar kurunu biz hani makul gideceğini varsayarak 3 milyar liralık bir ciroyla Türkiye'nin en önemli ve en büyük ilk 500 şirketinde şu an ilk 150'lerdeyiz. İlk 100'ün içinden aşağı düşmemeyi, hatta inşallah daha da ileriye gitmeyi, ilk 50'ye girmeyi hedefliyoruz. Evet, Enerya'mızın hikayesi bugün böyle başlıyor. Bu hikayeyi ilk sizlerle paylaştık, ilk sizlere anlattık. Bugün artık tüm şirketimizde ve tüm Türkiye'de açıklıyor olacağız. Bunu sizlerle paylaşmak bizim için büyük bir zevkti. Hepinize çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sizlerin soruları olursa bunları cevaplamak istiyoruz derken ilk